Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü falımızda neler var? Niyetleriniz oldu bilin arkadaşlar. Özellikle yol niyetiniz varsa gidiyorsunuz. Şimdi bakalım bakalım neler var. İş konuları, haydi bakalım. İlişkiler diyelim bir de. İlişkiler diyelim önce. İlişkilerle alakalı oradan da işe geçelim. Kısmetiniz var. Bir ay içerisinde karşınıza bir kısmet çıkacak. Bu kısmette de bir M harfi görüyorum. M ya da R. Murat mı acaba falan oldum ama M, R harfleri var. Bir arkadaş grubundan bir kişi olarak görünüyor. Yani çevrenizden, sosyal gruptan da olabilir arkadaşlar. Artık sistem değişiyor. Sanki bir yere gideceksiniz, karşılıklı görüşmeniz var arkadaşlar. Çok da keyif alacaksınız bundan. Onu hemen söyleyeyim burada gördüğüm kadarıyla. Şimdi hane konularında kontrolü elinize almak istediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz. Burada biraz bir sağlık konusuyla alakalı kontrolü elinize almaya çalıştığınız bir süreç var. Bir hastalık, hani ne derler, raporlu bir hastalık gibi düşünün. Burada bir şey eksik. Bu eksik olan şey takip edilmemiş bir süreç gibi duruyor. Yani sanki eksiklik var, bu eksikliği tamamlamamız lazım. Bir kere bu konuda uyarı veriyor falımız. Bu eksikliği tamamlayın. Kafanıza takılıyor bu mevzuda aslında. Bir süredir ele almaya çalıştığınız bir mevzu olarak görünüyor. Aman ha diyeyim. Bakın söylemeyi çok sevmem ama burada bu konuyu eğer yarım bırakır ya da hani sonra da hallederim ya boş ver derseniz eğer olmaz. Baya baya böyle dolanıyor, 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 büyüyor. İçinizde büyüyor. Haberiniz olsun. Dikkatli olun derim. Efendim, şimdi bu kontrolden geçtikten sonra hanede de bazı karışıklıklar var. Sanki kontrolü gene aynı şekilde sağlayamadığınız çocuklarınız olur, anne baba neyse, burada kontrolsüz giden bir süreç görünüyor. Burada sanki siz birilerine böyle bir şeyi hissettirmeden bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Hani böyle parmaklarınızın ucunda sanki giderek bir şeyleri ya görmezden geleceksiniz ya da bir şeyleri yaparken kimseye haber vermeyeceksiniz. Burada sanki hani kavga çıkmasın, huzur kaçmasın diye bir şeyleri ötelediğiniz, konuşmak istemediğiniz bir süreç görünüyor. Bunu öteliyorsunuz. Aslında buradan çok güzel de kıvıracaksınız diyeyim. Sonrasında da aslında konu neyse yapmanız gereken bir şey var burada. Yıldız var üstünde. Aslında doğru yapıyorsunuz ve doğru yönde ilerleyeceksiniz. Burada yakalanma yok. Yapmanız gereken şeyle alakalı bir kaygılanma durumunuz da olmasın. Ters düşünen insanlarla sanki tersleşmemek için sessiz sakin yapıp çıkacaksınız işin içinden. <laughs> Görselleri var. Konu nedir bilemiyorum. Fesatlık da geliyor aklıma ama bir şekilde yapıyorsunuz ama kimse bunun <laughs> farkına varmıyor, öyle söyleyeyim.
Bunun dışında araba yolculuğu planlıyorsanız eğer o araba yolculuğunuz temiz görünüyor. Ama çok yere uğrayarak gidilen bir ilginçlik var burada. 12'sinden itibaren görselleri çıkmış. Yengeç burcu görselleri var. Gene aynı şekilde bir başlangıç. Aile içerisinde yengeç burcu kim varsa arkadaşlar iş ve para konusunda çok şanslı Temmuz ayında, haberiniz olsun. Bugünkü falımızda gene bu var. Bunun haricinde tartıştığınız aile büyüğü görselleri var. Sanki bu kişiyle böyle hep devamlı atışıyorsunuz. Önümüzdeki süreçte de atışmaya devam edeceğiniz bir mevzu olacak. Bir kişi yüzünden atıştığınız görünüyor. Hani sanki böyle devamlı havlıyor hani. Sevdiği, sizi seviyor, değer veriyor ve ama devamlı havlıyor. Sanki devamlı konuşuyor, bir şeyleri böyle karışıklığı anlatmaya çalışıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Böyle bir karışık durumunuz var. Bu kişi düzelmiyor, o önden bir de gidiyor. Bir de dik başlı <laughs> birisi. Siz de arkasından işte anne midir, baba mıdır devam ederek yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Bir de sevdiğiniz bir kişiyle alakalı konuşuyor zannedersem ki hani sanki takip ederek de sevdiğinizi kırmaması için uğraşacaksınız. Görselleri var. Niyet nedir bilemiyorum ama niyetinizle alakalı karışık bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Kısa bir yola gideceksiniz. Bu yoldan sonra da bir tıkanıklığınız var. Bu tıkanıklığı aşmak için biraz beklemeniz gerekiyor. Sanki sizinle alakalı değil de aile içerisinde bir mevzu ve biraz beklenmesi gerekir görselleri var. Bekledikten sonra aslında almak istediğiniz neyse alacaksınız. Karartıda değil Allah'tan diyorum falımız. Ve sonrasında da aslında parça parça bir şeylerin halledildiği görselleri var. Bir de şurada kenarda küçük bir anahtar görüyorum. Malınızla ya da evinizle ya da tadilat neyse bunlarla alakalı da basamak basamak gidilecek bir yol görünüyor. Burada bir tıkanıklık görmüyorum. Hatta çevreden de destek alarak bu işi çözeceğiniz görünüyor. Hane ve ikili ilişkiler çok iyi diyebilirim ya. Sadece sağlık konularına dikkat edeceğiz. Burada sevgiliniz varsa eğer sevgilinizle yol planları yapabilirsiniz. Evlilik planları yok. Parasal konularla ilgili Ağustos ayında bir sıkıntı yaşayabilir eşiniz ya da sevgiliniz bu arada. Bir mal kaybı durumu olabilir. <clears throat> Ama burada daha çok sevgiliye dış yöne doğru çıkmış. Hani evliliklerde değil de dış yönde bir mal kaybı yaşayabilir. Ama sonrasında bir şekilde yolunu bulacak, düzenlenecek. Şu mal kaybı yaşanırsa eğer sevgilinizle alakalı mevzu, ilişkiniz yani biraz üstü kapanabilir. Hani orada farklı yönlere gidiyor. Kendince bir sıkıntısı var herhalde ki siz de bekliyor olarak görünüyorsunuz. İş konularında neler var? Kim bu önünüzde durup da sizi huysuzca rahatsız eden uyanık kişi? Arkadaşlar şimdi önünüzde bir kişi var. Konu ne bakalım?
Bir süre bu kişiyi kovalamışsınız. Ya işi öğrenmek için ya sizi işe alsın diye iş ile alakalı bir mevzuda bir kişiyi devamlı kovaladığınız görünüyor. Yani kovalamak ne demek? Tamam yaparız diyor, sizi havada bırakıyor. Bak halledeceğim diyor, sizi havada bırakıyor. Nereden baksan 1,5 aydır havada olduğunuz görünüyor. Bu kişiyi kovalamaya devam edeceksiniz bir 15-20 gün daha. Sonrasında sanki çevrenizden bir bayan sizi sanki böyle parmağıyla dürtüyor omzunuza. Bakar mısın yanlış yapıyorsun der gibi. Burada aslında hani şey de var. Mecburum bunun peşinden gitmeye düşüncesi var. Burada bu bayan kimse size bu konuda farklı bir yol olduğunu gösterecek ya da sizi buradan alacak başka bir yere çekecek. Burada işinizde terfi, iş alanı değişikliği olabilir. Parasal konularla alakalı gittiğiniz bir yolda bir bayan sizi uyarabilir. Farklı bir alan açabilirsiniz kendinize. Ama hani bu bayana gerçekten önemseyin diyeceğim. Eğriyi doğruyu size çok güzel gösterecek bir bayan. Bir bayandan destek alacaksınız ve burada aslında oh diyeceksiniz. Çünkü öbür tarafta şu arkasından gittiğiniz yalancı var ya, <laughs> iki yüzlü yalancı. O bildiğin eğer gitmeye devam ederseniz öyle bir dönüş dönüyor ve size tersliyor ki hani böyle ne oldum diyebilirsiniz. Dikkatli olun bu kişiyle alakalı. Sanki böyle konuşmaları beyninize kazınıyor burada bakın. Direkt böyle boynuz atar gibi görsellerinde bu kişiye çok dikkat edin. Peşinden gittiğiniz bir kişi olarak duruyor. Söyleyeceğini söyleyecek, zararını verecek, sonra da yoluna devam edecek görselleri var. Ama burada şuradaki bu bayan kimse sanki böyle gökten zembille inen bir bayan gibi görünüyor. Size burada öyle bir şey yapacak ki siz ikileme düşeceksiniz. Eğer o farklı yolu seçerseniz, biraz geri adım da var burada yalnız. Daha düzgün ilerleyeceksiniz. Burada hırslarla devam ederseniz de aslında bu kişiyle toslaşacaksınız görselleri var. Toslaştığınız zaman da zaten bu kişinin yalancı olduğunda farkına varacaksınız. Altta da bakın tam ortada duran bir para alınamayan görsellerde çıkıyor. Yani burada parasal konularla alakalı peşine düştüğünüz paraya da dikkat edin arkadaşlar. Karşınızda ya da çevrenizde yalan dolan çeviren insanlar var. Onlarla aslında çok da yüz göz olmayın diyeceğim ama önünüzü kapatmış. Özellikle 1,5 ay sonra bir alacak varsa direkt kapalı, yalanla kapanmış görsellerinde çıkıyor. İsterdim ki açık olsun ama bu kişi kimse size yalan söylüyor. Buradan baktığımız zaman neler var? Onları da falımıza ekleyelim. Burada bakın sıkıntılarınız yavaş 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 yolunu bulacak. Su akacak, yolunu bulacak. Ama biraz beklemeniz gerekecek görselleri var.
E ya da F harfi çıkmış burada iş yerinde. Önünüzü kapatan kişi olarak duruyor. Aslında bu kişi bugün bile sizin işinizi çözebilir bakın. Oradan da çıkartabiliriz bu kişiyi. Ama bugün çözebilme ihtimali varken bile önünüze bakın set koymuş burada bu kişi. Yılan görsellerinde de çıkıyor. Akabinde bakın bu kişiyi açtığınız anda deli para var ya. <coughs> Hani bu kişiyle olan yolun değişik bir versiyonuna girdiğinizde de siz para kazanabilirsiniz. Buraya inat etmiş görünüyorsunuz. Sıkıntılarınız da o yüzden gitmiyor. Sanki elinizle kavramışsınız, benim deyip bırakmadığınız bir mevzu var. O yüzden de olduğunuz yerde sayıyorsunuz. Burada artık sonuçları söyledim arkadaşlar. Karar sizin. Aile ilişkiler, topluluk arasında böyle sırtınıza sanki bir çocuk gibi birisini almışsınız. Bir eğlence ya da bir keyif alanına gideceksiniz görselleri var. Haneye gelen bir borç var, bir şeyler alacaksınız. Sonra da o borcu ödeyeceksiniz görselleri var. Bir miras ya da bir para konusu yardım gibi görünüyor. Yardım alacağınız görselleri var. Bunun haricinde falımızda neler var? İş değişikliği düşünürseniz bir para alıp akabinde aldığınız para kadarki olan bir maaşlı işe girme ihtimaliniz de burada var. Ama bu ne zaman derseniz Ağustos ayında derdim. Hatta max, minimum 4 ay içerisinde derdim, pardon. Ağustos demeyelim, orada 4 rakamını da gördüm. Falımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım hayrınıza olanlar önünüze ışık tutar. Keyifli, sağlıklı, sıhhatli, güzel günler geçirirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.